Hikayede bir fırıncı daha önce satış yapmakta olduğu bir çiftçiden haftada on kilo tereyağı almak ister pişireceği ürünler için. Sonra bir gün içine bir kurt düşer, tereyağını tartar ve bir bakar ki eksik. Bunun üzerine çiftçiyi mahkemeye verir. Mahkeme günü geldiğinde hakim çiftçiye döner, der ki anlat bakalım senin tereyağını ölçmek için nasıl bir özel yöntemin var? E, çiftçi de der ki ben e, basit bir çiftçiyim. Dolayısıyla benim öyle hassas terazilerim yok ama çok güvenilir bir terazim var. Çünkü ben aslında senelerdir bu fırıncıdan hamur alıyorum. Onun hamuru bana geldiğinde terazinin bir kefesine koyarım. Öbür kefeye de kendi tereyağımı koyarım. İkisi dengeye geldiğinde doğru miktarı vermiş olurum. Bu benim için güvenilir bir yöntemdir der. Ama eğer eksiklik varsa bu benle ilgili değil, fırıncı ile ilgilidir der. Kıssadan ise hayat madem bir alışveriş, o zaman hayata yaydığınız enerji size muhakkak geri döner. Bizim davranışlarımız ve üslubumuzla hem ilişkilerimizi hem deneyimlerimizi şekillendirebilme kabiliyetimiz var. Eğer hayata verdiğin enerji olumsuzluk, adaletsizlik, kötülükse bu enerji sana muhakkak geri döner. Buna karşılık nezaketle, iyilikle davranıyorsan hayata karşı olumlu bir döngü olarak geri gelir. O yüzden unutma, hayatta aslında önemli olan şey başkalarının nasıl davrandığı değil. Senin değerlerin, önemsediklerin ve bunları hayata nasıl yansıttığın. Çünkü hayatı işte bu yansıttıklarınla yaşar ve hissedersin.